Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin iki yüz altıncı dersiyle devam edeceğiz. Burada geçen ders hstore yapısını göstermiştim ve hstore'u yapısıyla bu ders devam edeceğiz. Veri tabanımızda şöyle bir tablo oluşturmuştuk. Books demiştik. Kitaplar adında bir tablomuz vardı ve içerisinde kitaplarımızın ismini tutacağımız book title, kitaplarımızın I D'si book I D ve kitaplarımızın açıklama kısmı da book info olarak şurada yer almıştı. Tamam, şimdi ben bu book info'yu ilk önce listeleteyim. Bakın nasıl listeletmiştik. Şunu sadece book info'yu listeletmek istersek şöyle gelip sadece şuraya book info dememiz yeterliydi. Kitaplardaki book info'yu çek getir demiş oluyorum. Şunu bir kaldıralım. Birazdan geri getiririm. Evet, özellikleri şu şekilde, sadece özellikleri çekmek istersem bu şekilde çekebilirim. Peki özelliklerimin içerisinde örneğin sadece kitabın sayfasını çekmek istiyorum ya da kilo ağırlığını çekmek istiyorum ya da barkod numarasını çekmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım onu göstereyim. Geri alayım şöyle. İlk önce book I D'yi çekelim. Daha sonra virgül diyorum. Diyorum ki book info'nun içerisine git. Şöyle bir ok çiziyorum ve diyorum ki weight özelliğini çek. Bizim için kilo adındaki takma ismime at. Artık kiloya ulaşabilirim. Şuraya kilo diyeceğim ve ulaşacağım. Bakalım doğru mu? Tabi burada book title'ı çekmedik. Hemen şuradan book title'ı da çekelim. Yani kitabımızın ismini de çekelim. Tamam. Bakın I D'ler birden dörte kadar kitabın isimleri ve kitabın ağırlığı şurada gördüğünüz üzere şuraya ağırlık diyelim. Evet, kitabın, kitaplarımızın ağırlıkları da bu şekilde çekilmiş oldu. Yani biz HStore'un yapısında herhangi bir içerisindeki property'ye, yani özelliğe ulaşmak istiyorsak yapacağımız şey şurada book info yazdıktan sonra bir ok çizmek aynı ve şurada hangi özelliği istiyorsak onu buradan çekmek. Bir tane daha istiyorum. Barkod numaralarını da alalım. Bakın. Şöyle barkod numarasını bu şekilde alıyorum ve şöyle I S B N diyelim. Şurada virgül yok. Şurada gelip bir tane daha sütun açıyorum. Şuraya barkod diyorum ve böylelikle barkod numarasını da almış oluyorum. Gördüğünüz üzere hepsinin barkod numarasını aldım. HStore'da istediğim hangisi ise onu alabilirim. Örneğin dili istiyorsam dili de çekip alabilirdim. Kopyalayayım. Maksat alışın. Ben sadece dili istiyorum. O halde language özelliğini çekeceğim ve bunu language'e atalım.
Ya da dil diyelim. Şurada gelip dili de seçeyim. Bir sütun daha atıyorum ve şuraya dil diyorum. Çünkü yukarıda takma bir isim oluşturdum ve dil dedim. Şurada dili kullanalım. Kitaplarımızın şu şekilde dillerini de çekmiş olduk. Bakın. Gördüğünüz üzere şurası tek bir sütun olmasına rağmen sanki farklı farklı sütunlarmış gibi dikkat ettiyseniz biz tek bir hücrede tutabiliyoruz bunları. Hstore'un gücü de buradan geliyor zaten. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. Diyorum ki bunları yaptık, tamam. Hatta istiyorsanız tüm özelliklerini yan yana ben hızlıca yazdırayım. Sayfa sayısı, işte barkodu aldık, dili aldık, bir de yayımcıyı alalım. Sadece sayfa ve yayımcı kaldı. Onları da alalım hemen. Şöyle burada sütun isimlerimizi arttırdık. Sayfa sayısı ve yayımlayan dedim. Şurada page ya da sayfa deriz, fark etmez. Bunları Türkçe yapmak istiyorum ki kafanız karışmasın. Yoksa bunları direkt ben burada page derdim. Şuraya, şuraya weight derdim. Şurada direkt language derdim. Şuraya da publisher derdim. Bu yüzden şuradaki page ile şuradaki kısım mavi yanıyor. Bunu kod zannetmeyin diye Visual Studio Page'i kod olarak maviymiş gibi, sanki bir kodmuş gibi gösterdiği için kafanız karışabilir diye böyle yapıyorum ki turuncu olsun. Bunun bir kod olmadığını anlayın. Aksi halde ben buraya page dediğimde bakın sanki bir kodmuş gibi onu maviye boyuyor. Bunu önlemek için ben bunları Türkçeleştirdim. Yoksa Türkçeleştirmezdim. Şöyle hemen şuraya da ekleyelim. Bakın book I D, title, sayfa, kilo, burada barcode, dil ve publisher yani yayımlayan kişiyi hepsini çekip gösterebildik. Evet, kitabın ismi, sayfa sayısı, ağırlığı, barkod numarası, şurada dil, şurada yayımlayan. Hatta şunu şöyle daha güzel görünmesi için şuradaki bootstrap'ı on iki yapalım. Evet. Burada form yukarıda kalsın, aşağıdan gösterelim. Ya da formu şöyle yorumu alıyorum formu. Form görünmesin. Şimdi bunun üzerinden işlemlerimize devam edelim. Evet, tüm tablomdaki verilerimi çektim. Örneğin admin panelinde göstermek istiyorsanız admin'e şu şekilde çekip kullanacaksınız. Hstore yapısını kullanarak tek bir hücrede tutarak. Peki bunlarla koşulları nasıl kullanacağız? Şurada order by zaten sıralama yapmak için bunu ekledim. Bir de koşul yazalım. Where diyorum. Koşul yazarken ne yapacağız? Yine aynı mantık. Mesela şuradaki book info içerisindeki barkod numarasını bu şekilde çekiyorsunuz. Ve diyeceğiz ki şuna eşitliyorum. Soru işareti diyorum. Gelip şurada bir array oluşturacağım. Çünkü P D O'yu kullanıyorum. Şöyle yapmam daha mantıklı olur.
Tek tırnaklarımı açtım. Diyeceğim ki işte numarası şu olan. Ne olan? Mesela iki tane aynısından yapmıştım. Şurada dokuz yüz yirmi dört ile başlayanlar aynı. Hemen şunları çekelim. Bakın diyeceğim ki barkod numarası şu olan kitapları çek. Bakın barkod numarası dokuz yüz yirmi dört aynı olan şu iki taneyi çekti. Ya da dilerseniz barkod numarası burada farklı olanları da seçebilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Barkod numarası şu olanı getir. Bakalım barkod numarası buna eşit olanı getirecek mi? Evet, barkod numarası buna eşit olanı getirdi. Ya da kilolara bakalım. İki tane kilosu aynı olan seçelim. Bakın şurada bir dokuz sıfır sekiz. Şurayı da bir nokta bir yapalım ki iki tanesinin kilosu aynı olsun. bir nokta bir kilogram olsun. Okey. F altıya tıklıyorum. Kaydettim. Tamam. Şimdi geleceğim. Bakın şurasını artık ne diyeceğim? Weight. Kilosu, ağırlığı şuna eşit olan. Neye eşit olan? bir nokta bir kilograma eşit olan. Bakın ağırlığı bir nokta bir kilograma eşit olanları getirdi. Sadece PostgreSQL ve ileri seviye JavaScript programlama adlı kitapları getirdi bana. Şuradan da check edelim. Bakın PostgreSQL'inki bir nokta bir kilo, ileri seviye JavaScript programlamanınki bir nokta bir kilogram. Ya da isterseniz buraya sıfır nokta dokuz dersiniz. Kilosu sıfır nokta dokuz olanları getirir. Evet, sadece ağırlığı sıfır nokta dokuz kilogram olan kaydı getirdi. Bunlar da koşulları nasıl HStore'la kullanacaksınız? Buna bir örnek olsun için bunu yazdım. Ben daha sonra örneğin siz bir kitapçı için bu şekilde bir site, bir sistem yazdınız. Şunu kapatalım. Ama kitapçı daha sonra dedi ki ben buradaki ürünümü, kitaplarımı internette yayına sundum ve ücretsiz kargo seçeneğinin de bu kitaptaki özelliği eklenmesini istiyorum. Bir yıl sonra gelip size dedi ki ben ücretsiz kargo kısmını da ekleyeceğim. E, eğer bunu statik yapmış olsaydık gelip burada bir sütun daha açacaktık. Ancak burada bir sütun eklerseniz gidip P H P'deki birçok yeri güncellemek zorunda kalacaktınız. Çünkü aynı zamanda P H P'de de bir sütun açmak zorunda kalacaktınız. Diyecektiniz ki örneğin bu arkadaşın ücretsiz kargo seçeneği eklendi adındaki sütuna bak diyecektiniz. Ve birçok yerde kodları değiştirecektiniz. Bu gerçekten zahmetli ve maliyetli bir iş. Yani ekonomik değil. Ancak hstore diyor ki bana, ben senin için bunu yaparım. Seni bu zahmetten kurtarırım diyor. Diyor ki sen bir şeyler seç buradan. Mesela ben şuradaki formu tekrardan aktif edeyim. Size göstermek istiyorum çünkü. Ben bir tane daha sütun ekleyeceğim. Yani burada aslında sütun değil de HStore'un içerisinde bir özellik daha eklemiş olacağım. Bu özelliği de şöyle bir buton oluşturalım.
Güncelle diyelim ya da özellik ekle diyelim. Aynen. Özellik ekle olsun. Şurada edit book diyelim. Edit book özelliğine gitsin. Hemen Ajax'ıma geliyorum. Şurada case edit book. Şurada JSON olarak mesajımı geri alacağım. Şunu çekiyorum. Şimdi bir özellik daha ekleyip eklemediğimi görmek istiyorum. Tabi burada bir özellik daha ekleyeceksem şuradaki where koşulunu kaldırayım. Çünkü hepsini çekmek istiyorum. Şuradaki kısmı siliyorum. Burada kitaplarım var. Ama ben bir özellik daha eklemek istiyorum. Kargo var mı yok mu onu da bilmek istiyorum. Hemen gelelim. Kargo ücreti diyelim. Kargo ücreti varsa evet desin, yoksa yok desin. Geleceğim. Şuraya bir virgül dedikten sonra gelip şurada kargo ücreti için bir özellik daha birazdan atayacağım. Bunun için de free shipping diyelim. İngilizce yazıyorum. Kargo ücreti olacak mı olmayacak mı? Free shipping diye bir özellik atayacağım. Ve şunu da free shipping'e atayım. Ve gelip bir tane daha şurada sütun oluşturacağım ve buraya da free shipping diyeceğim. Şimdilik böyle bir şey yok. Böyle bir özellik yok. Bakın bu yüzden boş burası. Birazdan ben buraya özellik ekle dediğimde şuraya eklemiş olacak. Hemen geliyorum. Tamam, özellik ekleye tıkladığında buraya gelecek ve özelliğimizi ekleyecek. Şuradan eski Ajax dosyamı açıyorum ve buradan bir update'i çekeyim. Çünkü oturup da bunu tek tek yazmayalım. Neyse yazalım. Yapacak bir şey yok. Biraz zaman geçecek ama olsun. Şimdi şuraya dikkat edin. Ben burada bir update sorgusu gönderdim. Dedim ki update books, kitapları güncelle. Tamam, güncelleyecek. Nasıl güncelleyecek? Set diyorum. Diyorum ki book info alanına, ki bu book info hstore yapısına sahip. Diyor ki bu book info'yu eşittir. Book info bu şekilde yaz. Sonra veya işlemini ekle. Sonra eklemek istediğin özelliği anahtar değer şeklinde ekle. Sonra iki nokta bırak. Hstore yaz ve ben bu işlemi senin için gerçekleştireceğim. Şurada tek tırnakları bıraktığıma dikkat edin. Şurada içerisinin de şöyle bir boşluk bırakayım, görün. İçerisinde çift tırnaklarla yazıyoruz. Bakın çift tırnaklarla free shipping. Şurada yine çift tırnak evet dedik. Ya da istiyorsanız evet ya da hayırı şurada soru işareti bırakıp şurada array deyip dışarıdan alabiliriz. Şöyle diyelim. Text yazalım buraya. Şuradaki text'ten alalım. Evet diyelim. Ücretsiz kargo özelliği var anlamında. Şuradaki boşluğu kaldırıyorum. Özellik eklendikten sonra benim buradaki tablomu güncellesin istiyorum.
O yüzden gelip buradan tekrardan çekeceğim. Tekrardan çekmemiz için şuradaki select sorgusuna ihtiyacımız var. Gelip bunu alıyorum. Güzel. Select sorgumu yaptım. Sonra şuradaki kısımları alacağım. Evet, I D'yi alayım, title'ı alayım. Sonra şunları şöyle yapacağım. Evet, Ajax'la sonuç olarak şurayı result'a attım datanın içerisinde ve onu alıp tekrardan Ajax'la geri gönderiyorum. Peki bakalım ekleyebildim mi? Şimdi özelliği ekleye tıklıyorum. Eklemedi. Bakalım sorunumuz nerede? Hemen gelip şurayı bir tekrardan execute ediyorum. Evet, eklememiş. Tamam, hemen sıkıntımıza bakalım. Hatta şurada bir yerde yaptık. Tek tırnak çift tırnak olayından dolayı hata alıyoruz diye düşünüyorum ama hemen şuradaki text'i şuradan almayalım da şuraya bir evet diyelim. Şuraları tek tırnak içerisine alayım bir. Kaçırma operatörü ekliyorum. Evet, bakın. Kargo ücreti olarak ekledi. Hemen şöyle de bir gözlemleyin. Şurayı execute ediyorum. Bakın, free shipping özelliğini ekledi. Yeni bir özellik eklemek istiyorsanız dediğimiz gibi şurada update komutunu kullanacaksınız. Tablonuzun ismini yazıp set deyip hangi hstore sütununa yapmak istiyorsanız onun ismini yazıp eşittir deyip yine yazın. Sonra P H P'deki veya'yı ekleyin. Sonra tek tırnakları yazın. Ben burada kaçırma operatörlerini de ekledim. Kaçırma operatörlerini ekleyin. Sonra içerisinde çift tırnaklarla şurada free shipping, şuraya da evet. Şimdi bu sütunu güncelleyebilip güncelleyemediğimize bir bakalım. Şuraya ben hayır yazıyorum. Böylelikle yine aynı yöntemi kullanıyoruz. Eğer yoksa oluşturuyor, varsa da bize güncelliyor. Bakalım güncelleyecek mi? Özellik ekleye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini hayıra çevirdi. PostgreSQL'den bakalım. Execute ediyorum. Gördüğünüz gibi free shipping özelliklerinin hepsine hayır demiş. Demek ki biz bunu bu şekilde update ile güncelleyebiliyormuşuz. Bu da nasıl bir hstore özelliği eklenir ve nasıl güncellenir, onun için iyi bir örnek olmuş oldu. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders hstore yapısına devam edeceğiz.